Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Ee, Valla bayağı bir ko- yani korku oyunu. İsteyenler yani şey çıksın. Aa, arkadaşlar ben bunu ben bunun yetmiş iki yetmişlerde takılıyorum ben. Hani arkadaşlar benim ben bir kez oyunu bitirdim. Size sizi bilgilendireceğim e, Doors'la ilgili. Bekleyin iki dakika bir bekleyin şunu bir. Bir tane klavyemin tuşu hep takılı kalıyor da başka bir klavye takacağım. Hı. Tamam. Böyle. Şimdi arkadaşlar bu oyunu ben çok seviyorum. Valla bence de arkadaşlar bu ha, bu video yani bu oyun haberi çıkar mı? Aklımda tek o soru var. Yorumlara yazın. Yani Doors haberleri çıkar mı? Tek istediğim şey bu. Tekli gireceğim. Cam falan da yok. Zaten göstereyim. Tamam. Başlayalım. Bu arada bunu arkadaşlarım istedi. Yani ben artık arkadaşlarımın istedikleri şeyi yapabilirim. Çünkü siz yorumlara hiçbir şey yazmıyorsunuz. Hani istediğiniz oyunu yazın diyorum. Yani demiyor da olabilirim ama yazın. Lütfen. Şu sesi kısalım birazcık. Heh. Tamam başlasın. Sesi bire aldım. Ya şu U sesini değiştirdiler ya. Ona çok üzüldüm. Ee, ilk önce valla yani on ikide veya on üçte şey çıkıyor. Bir tane Rush denilen şey, bilenler bilir. Valla Samet Karataş e, da çok iyi bir kanal. Hani benim sevdiğim kanallar var. Tabii ki de. Neyse. Hmm, şimdi altıncıya geldik. Karanlık odalarda bu arada şey e, çakmak bulursanız çakmak yakın orada karanlık odalarda. Hı, ha geliyor. Neyse. Işıklar açıp kapandığında geliyor demektir. Ama gelmiyor sanki. Gelmiyormuş. Neyse.
Arkadaşlar az önce kardeşimin bas baskınına uğradım. Neyse lafı uzatmadan devam edelim. Aa, dur. Açıldı. Aha. Arkadaşlar bak. Ghost geldiğinde, yani hayalet geldiğinde geri gideceksiniz. Bak. Allah geliyor, bak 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 bak. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ha, geliyor bak. Bak gözlere bak bak. Kolay mı? Kolay sanki birazcık. Git lan. Açtım açtım açtım. Tamam. Orası birazcık zor sanki. Size göre mi bilmiyorum ama. Aa bak. Burada bonus şeyler çıkıyor. Şurada. Çakmak veya fener. Veya da e, maymuncuk gibi şeyler çıkıyor. Bakalım ne çıkmış. Çakmak. Güzel güzel. Aa, anahtarı da alalım şöyle. Bu arada e, çekmecenin içinde şeyler, altın, yani altınlar falan oluyor, paralar. Onları alın. Bundan sonra ben, bence şey gelecek. E, Rush gelecek. Tamam. Hmm, dur. Heh. Ee, hemen yapalım. Wow. Doors çekmem iyi oldu bu arada. Sizi bilgilendiririm hatta. Yani bilgilendiriyorum hatta. Hmm, neyse. ellinci kapı, yani elliden ellide çok zor şeyler oluyor. Kütüphane var. Siren kafaya benzer bir şey var. Ben ona siren kafa diyorum. Ama adı galiba figür. Yani öyle yazıyordu çünkü. Valla şu hmm, çeviri çok güzel olmuş ha. Ha buldum. Neyse açalım. Şimdi e, Rush gelebilir. Bakalım. Gelmedi. Gelmedi. Hani e, on üçlerde gel geliyordu sanki. Yani aklımda öyle kalmış. Ya bana bazen on üçlerde geliyordu, on ikide geliyordu, on dörtte geliyordu falan filan.
Geliyor şimdi bak. Sesi bak. Ee, bu ne şimdi? Ee, ben on beşe kadar geleyim arkadaşlar. Doğru. Dur. Ben şunu bir kapatayım. Geldim arkadaşlar. Ee, karanlık odaya geldik. Hı. Düzeltelim. Şu bak. En sinir <laughs> olduğum, en geren şey oydu. Karanlıkta çıkıyor arkadaşlar. Hani onu hemen bulmalısınız. Yoksa yani bayağı bir can götürüyor. Valla e, bildiklerimi anlat anlatacağım bu arada. E, kırka kırkta birazcık sıkıntılı. Ya da otuzda mıydı? otuz yedi. Hani orası. Maksimum zaten kırk. kırkta bir tane e, yerden çıkan bir şey geliyor. Bu arada arkadaşlar, ışıklar açıp kapandığında hmm, ben demiş miydim ya onu? Yani demediysem de bir daha söyleyeyim. Ee, ışıklar açıp kapandığında hmm, şey oluyor. Böyle rush geliyor demektir. Buradan şa şalteri bulun. Hmm. Ondan sonra zaten kapı açılıyor. Hı. En sonunda bir tane asansör var. Hani orada bir tane bulmaca var. Galiba geliyor. Ha geliyor bak bak. Ha, birazcık arkadaşlar. Birazcık şöyle yapın. Hmm, böyle içinizden üç saniye hızlıca üç saniye tutun. Ha, bak mesela bak yine geldi. Pıs denilince anlı, anlaşılıyor. Ha, şurada bir tane çakmak buldum. Hı, tamam. Ha, buldum da burayı. Ee, ne demiştim ben? Neyse. Ha, git.
Neyse. Kafam karıştı. Ee, bu arada a, burada arkadaşıma teşekkür ederim. Çünkü o bana hani o o beni bana öğretti. Vallahi bunu bu videoyu izliyorsa da ona sağ, buradan selam. Geliyor bak yine. Gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor. Aha yine geldi bu. Bu zor değil sanki. Dur bakalım. Ekran çıkınca şey hayalet geliyor demektir. Valla e, bunu bu birazcık korkunç bir oyun. Yani yine çıkanlar çıksın. Bayağı bir korkunç hem de. Ölürsen yani <laughs> altına ediyorsun. Bayağı. Ha tamam. Açıl. Ha. Korktum. Ben sesi sesi ha. otuz bir. Ve arkadaşlar göz çıkınca ışıklar açıp kapandığında ve göz varsa gelmiyor. Çünkü kovalamacı sahnesi çıkıyor. Ben size göstereceğim hatta. Bak ışıklar açıp kapandığında e, ve bir tane göz çıkarsa onun yani onu şey yapın. Bak mesela göz çıktı. Işıklar açıp kapandı. Bak ışıklar yine açıp kapandı. Yani çok gördünüz mü bilmiyorum ama otuz yedide galiba çıkacak. Aa otuz beş. Burası işte kovalamacı sahnesi. Buradan yer altından çıkacak. Bizi kovalamaya çalışacağız. Biz de e, böyle eğileceğiz falan filan. Onları yapacağız. Ha bak. Dediğim şey bu. Baş. Dur. Çok korkunç. Ölürsen Allah sesi çok korkunç. Yani kapı e, bu kapı hayır ya. Dibimde, dibimde, dibimde. Allah. Çok korkunç sesi var.
Ödüm kopuyor arkadaşlar benim. Biliyorum. Biliyorum. Ee, arkadaşlar devam ed- edelim mi? Bence e, etmeyelim çünkü şu anda hani bu videoyu yükledikten sonra bir tane daha video atacağım bugün. Onu da izleyin. Onda da e, Brookhaven'da zombi istilası diye bir oyun. Arkadaşım böyle bir şeyler dedi de. Neyse. Ben kapatıyorum videoyu. Görüşürüz.